Merhaba arkadaşlar, babaanne ve torunu mutfağına hoş geldiniz. Biz bugün e, e, sulu köfte yapacağız ama bizim yöresel e, biz tuvalak diyor buna. Sulu köfte değil de tuvalak yemeği. Ondan yapacağım ben. bir kilo ince bulgur, bir kilo da tavuk kıyma koydum ben içine arkadaşlar. iki kaşık e, salça, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı da tuz ilave ettim. Bunu iyice yoğuracağım arkadaşlar. Sonra kalan malzemelerini koyacağım arkadaşlar. Böyle yoğuruyoruz arkadaşlar. İyice yoğuracağım bunu. Arkadaşlar ben soğanı söylemedim herhalde, biraz unuttum heyecanla, kusura bakma. E, altı tane soğan, sekiz diş de sarımsak e, robotta çektim, onu da koydum arkadaşlar. Hepsinin malzemesinin içinde. Şimdi arkadaşlar benim bizim yöresel reyhanımız var, onu da atıyorum içine. Bir çay bardağı yani. Ondan da biraz yoğuracağım. Hiç su koymuyorum arkadaşlar. Hiç koymayacağım. İyice yoğuracağım. Evet arkadaşlar, bayağı oldu yoğurdum. Şimdi ben iki tane yumurtasını kırdım içine. Bir beş kaşık da un koydum. Biraz da unla yoğuracağım. Sonra yuvarlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar köfteyi yoğurdum. Bitti. Başka bir kaba aldım ben. Ondan sonra şimdi döküm gibi yapacağım bunu. Dökeceğim. Sonra yuvarlayacağız arkadaşlar. Onu da size göstereyim. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Bizim bu yöresel tuvalağımız arkadaşlar. Bazı yerlerde sulu köfte diyorlar. Bizim tuvalak bu. Böyle ufak ufak alıyoruz. Arkadaşlar işte yuvarlıyoruz böyle tuvala. Böyle atıyorum arkadaşlar. Biraz tepsiyi unladım arkadaşlar. Şey etmesin diye, yapışmasın diye. Evet arkadaşlar, köftemi yuvarladım, bitti. Şimdi yemeğini yapacağım. İçine koyacağız. Yağım altını yaktım. Bir kaşık tereyağını koydum. Bir kaşık da zeytinyağı koyacağım arkadaşlar. Biraz kaşık büyük. Yemek kaşığından biraz büyük. Bu kadar. Ondan sonra salçasını, suyunu koyacağım. Eridi. Şimdi ben salçasını şöyle bir dolu kaşık ve yarım koyacağım arkadaşlar. Bir buçuk kaşık olmuş oluyor. Arkadaşlar bir çay kaşığı da pul biber atacağım. Başka pul, pul biber kullanmıyorum.
Arkadaşlar şimdi ben iki litrelik suyumu boşaltıyorum tencereme. Arkadaşlar iki litre koydum. Az ısıttım. üç bardak daha ilave ediyorum. Bu kaynadıktan sonra da tuvalaklarımı içine boşaltacağım arkadaşlar. Şöyle bir çay kaşığı kadar tuz atacağım. Bir daha atacağım. İki, iki tane olmuş oldu. Şöyle bir karıştıracağım. Hı. Arkadaşlar şimdi ben yuvarlaklarımı tekrar koyuyorum. Tuvalağımızı. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bak görüyorsun yemeğimiz pişti. Bizim köyün tuvalağı bu. Bizim yöremizin tuvalağı bu arkadaşlar böyle. Kapatıyorum şimdi altını. Biraz dinlensin, servis yapacağız. Evet arkadaşlar çorbamız pişti. Şimdi ben biraz bizim yöresel acı biber var. Hafifçe ondan dökeceğim şöyle çok az. Şöyle benim bir iki dal da maydanozum var. Süs olarak onu koyacağım. Arkadaşlar işte bizim yemeğimiz bu. Bizim yöresel Kırıkkale tuvalağımız bu arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomu ben burada kapatıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.